Herkese merhaba. Bugün Temmuz ayının astrolojik görünümüyle alakalı bir video yapmak istedim. Yani bu ayın nasıl geçeceğiyle ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Gezegen transitlerinden yola çıkarak. Dün Yengeç yeni ay ile ilgili bir video yaptım. Yani o yeni ayın e, bu Temmuz ayını nasıl e, temasını belirlemesiyle ilgili bir şeyler söyledim zaten. E, birçok transit var bu ay. Çok fazla. Yani bunların hepsini tek tek detaylı detaylı anlatırsam bu video bitmez tabii ki ama ay içinde e, o transitler gerçekleştikçe onlarla ilgili e, detaylı videolar yapmaya çalışırım. Bu videoda daha çok böyle yani e, genel nasıl bir hava içinde olacağız. Ondan e, birkaç cümlelerle transitleri açıklayarak bahsetmek istiyorum. E, iki gün önce yeni ay oldu Yengeç Burcu'nda. Ve yarın yani ilk önemli transitimiz e, Mars Plüto karesi. <clears throat> Uzun zamandır bundan bahsediyorum. bir Temmuz'da bu kare e, perfect hale gelecek. Yani yarın biraz gergin bir gün açıkçası. Mars Plüto kareleri çok böyle e, çatışmalı, patlamalı e, zamanlardır. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Onun için yani bir tartışmamaya çalışın. Yani çok fazla bir karşı tarafı domine etme tutkusu, baskı altına alma, bir anda patlama. Bir de yarın hafta sonu yani. Ne bileyim böyle bir e, eğlenceli bir yere falan gidecekseniz, içki falan içerseniz başınızın belaya girme olasılığı yüksek. Bu sadece bir açısı. Ama bir şeyler yapmak için de çok motive, istekli olabilirsiniz. Ama arzuların ya da iradelerin çatışması, yani kimse geri adım atmaz. Onun için biraz böyle gergin bir gün olabilir. Ayın dördüne kadar falan. Şimdi buraya bazı notlar aldım. Ee, tek tek e, bütün transitlerden bahsedeceğim. Yani bu transitlerden bahsetmek aslında yani çok çok genel anlamıyla söyleyeceğim için çok anlamlı olmayabilir ama yani astrolojiyle ilgilenenler yani birkaç cümleyle de olsa bu tip e, açıların, transitlerin nasıl etkiler yapabileceğini hakkında diyelim bazı e, fikir ve bilgi sahibi olabilirler. Belki o konuda yardımcı olabilirim. Tabi başlamadan videoya yine e, söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız ve e, beğenirseniz e, sevinirim. Çünkü yani ne kadar çok beğeni alırsa ve abone sayısı yükselirse başka insanlara ulaşma şansım artıyor. iki Temmuz'da e, Merkür ile Satürn e, üçgen yapıyorlar. Merkür şu anda nerede? İkizler'de. Satürn de Kova'da. Hava burcunda güzel bir üçgen yapıyorlar. Yani güzel bir açı, güzel iletişim, e, ama biraz soğuk, ciddi bir iletişim. Fazlasıyla analitik e, olan bir zeka ama problem çözmeye e, yönelik, e, böyle rasyonel düşünme. Ama mesela aynı gün Merkür balıktaki Neptün'le de kare yapıyor. Şimdi bu da tam zıt bir enerji. Yani Neptün biraz daha, Satürn nasıl ciddiyse Neptün de böyle dağılmaya e, müsait bir gezegen. Yani Merkür'ün hem Satürn'le üçgen hem Neptün'le kare yapması, mesela Neptün'le kare yapması da biraz daha böyle mantıktan uzaklaşma.
E, gevşemek ya da böyle mistik, daha e, romantik, hassas, hayal gücüne yönelik bir düşünce e, veya iletişim tarzı diyelim. İkisinin bu araya gelmesi, yani sağ beyinle sol beynin e, bir araya gelmesi gibi. Yani ne çok ciddi olabilirsiniz ne de çok fazla dağınık olabilirsiniz ya da ikisini çok e, uyum halinde kullandığınız e, zamanlar olabilir. beş Mar- e, beş Temmuz'da Mars Boğa'ya giriyor. E, tabii Mars Boğa'da zararlı konumda. Ama yani stabilite getirir. Yani Koç'tayken böyle çok fazla enerjik, ateşli, e, saldırganken Mars burada biraz daha böyle huzurlu, daha kontrolle yönelik, kontrolcü, daha sürdürmeye e, yönelik, üretken. Mesela ne bileyim toprakla ilgili falan şeylere de tutku getirebilir. Tarımla ilgili falan, e, yani araziyle ilgilenme, doğayla beraber olma falan. E, dediğim gibi ben çok genel şeyler söylüyorum. Tamam. E, beş Temmuz'da yine aynı gün Merkür Yengeç'e giriyor. E, ve e, Mars'ta sekstil yapıyor. E, Boğa'daki güzel bir toprak su sekstili. Yani Merkür nedir? Zihindir. E, Mars nedir? İradedir. İkisinin uyumu. E, olumlu bir açı. E, yani daha önceden mesela yapmayı çekindiğiniz bir şey varsa onu cesaretle yapabileceğiniz bir gün olabilir. Mesela birisine çıkma teklif etmek istiyorsanız, açılmak istiyorsanız iyi bir gün olabilir. Ee, <laughs> tabi bu dediğim şeylere herkes herkes üstüne alınmasın. Ben e, bu ayki havayı e, söylüyorum. Astrolojik havayı. dokuzunda bayram galiba. E, onunda da Güneş'le Uranüs e, sekstil yapıyor. Güneş Yengeç burcunda, Uranüs e, Boğa burcunda biliyorsunuz. E, yani güzel bir bayram geçecek gibi gözüküyor. Yani bu Mars Plüto karesinin etkileri bittikten sonra, dördünden sonra söyleyeceğim zamana kadar e, güzel zaman. Tam da o ara bayram. Bayramın ikinci günü Güneş Uranüs sekstili, sekstili, <laughs> sekstülü. E, böyle özgürleştirici, bağımsızlaştırıcı, ileriye yönelik, progresif, idealistik, sosyal olunma e, kabiliyeti, umut doluluk, güzel haberler alma e, ihtimali, ilham gelmesi. Bunlar bayramda deney, deneyimleyebileceğiniz e, duygular olabilir. Sonra on üç Temmuz'da e, Venüs-Satürn üçgeni var. E, bu da hava burçlarında biliyorsunuz. E, yani şöyle de değerlendirilir. Yani Venüs ilişkiler, güzellik, e, sanat falan. Yani Venüs'ün arzuladığı bir şey ya da arzular Venüs. Yani arzuladığı bir şeyin Satürn tarafından biraz daha kontrol edilmesi, test edilmesi veya ertelenmesi olabilir. Ama bu olumlu üçgen olduğu için. Yani mesela bir ilişkiniz varsa biraz daha e, olgunca bir tavır almak ya da ilişkinin test edilmesi e, gibi etkiler yaratabilir. Ondan sonra yani aynı gün yine e, on üç Temmuz'da Oğlak'ta bir dolunay var. Yani on üç Temmuz'dan itibaren işler biraz değişmeye başlıyor. E, bu dolunay Plüto'ya çok yakın Oğlak Burcu'nda. Onun için yani, e, yani aileyle ilgili şeylerin e, yani işte aile, ev, çocuklarla ilgili bir konuda dönüşümler, e, Plüto'ya çok yakın olduğu için biraz sarsıcı dönüşümler beklenebilir. Ya da böyle atalar geçmişle ilgili karmik durumlar söz konusu olabilir. Ne bileyim, görüşmediğiniz babanızla görüşme falan, eskilerden haber alma falan ya da bir e, daha önce size açık olmayan bir bilginin bir anda ortaya çıkması aileyle ilgili bir konuda falan olabilir. Yine on üç Temmuz'da e, Merkürle Uranüs e, sekstil yapıyor. Tabii bütün bu temaların yanında böyle bir kafada aydınlanma, Merkür, zeka, e, Uranüs'le sekstil yaptığı zaman bir ampul yanması böyle. E, daha önce anlamadığınız bir şeyi anlayabilirsiniz. E, bir konuya çözüm bulabilirsiniz. Yani heyecan verici, e, pratiklik getiren bir sekstil. Bu da fena değil. on dördünde Venüs'le Neptün bir e, kare yapıyor. Venüs ikizlerde, Neptün e, balıkta. E, bu zehirlenme denilebilir yani. Neptün her şeyi zehirler tabii ki. E, ya da yani şöyle bir şey olduğundan farklı görme. E, biraz böyle ya pembe gözlüklerle bakma. Şimdi Venüs de ikizlerde, hava burcunda, ilişkilerde özellikle yani bir aldanma, yanlış anlaşılma, aldatma e, temaları beklenebilir. Ya da ilişkilerin zehirlenmesi diyebiliriz. on altı Temmuz'da e, Merkür kazimisi var. Yani Güneşin kalbine girecek Merkür. E, tabii yengeçte olduğu için yani aileyle ilgili gelişmeler beklenebilir. Yani aileyle güzel iletişim beklenebilir. Merkür iletişim gezegeni. Ya da böyle duygusal zekamızın artacağı bir gün olabilir. on yedisinde Merkür Neptün üçgeni var. E, Merkür de Güneş'le kavuşum halinde olduğu için Güneş'te de aynı zamanda Neptün üçgeni var. Yani bu üçgen de aslında Neptün'le olan üçgenler. Neptün bazı astrologlar kötü bakar, bazıları daha olumlu bakar. Ben de Neptün'ü sevenlerdenim. Yani hayatın biraz daha böyle ilhama yönelik, sanata yönelik e, tarafını bana hatırlatıyor. Daha böyle aldanmadan çok. Onun için bu üçgende de yani böyle iyileştirici, romantik, şairane, e, öbür dünyaya ait e, duygular hissedebileceğimiz bir zaman olabilir. Ondan sonra e, yani bu dolunaydan sonra asıl yani sıkıntılı dönem on sekiz Temmuz'da başlıyor. Çünkü on sekiz Temmuz'da Merkür'le Plüto e, karşıtlık yapıyor. on dokuzunda Güneş'le Plüto karşıtlık yapıyor.
Bu da yani böyle yine e, aile, çocuklar, evle, yani yengeç temalarında ne varsa böyle plütonik e, gelişmeler, bazı sorunlarla yüz yüze gelme şeklinde yansıyabilir. on dokuz Temmuz'da Merkür Aslan'a giriyor. Mesela on dokuzundan sonra da aslan vurgusu çok fazla artmaya başlıyor. Yani daha böyle gururlu davranma, daha cesurca, aslan gibi davranmak. E, yirmi ikisinde de Güneş Aslan'a giriyor. Yani Merkür Aslan'da çok kendine yönelik konuşmadır. Çok özgüvenin artmasıdır böyle. Ben, ben, ben demektir. Ee, ama etkileyici konuşmalar yapmaktır falan da aynı zamanda. Ee, yirmi üçünde bu Aslan'daki Merkür Jüpiter'den bir üçgen alıyor. Jüpiter Koç'ta biliyorsunuz. Ee, bir ateş üçgeni. Merkür ile Jüpiter ikisi üçgen yaptığı zaman da böyle tam aslan <laughs> gururu, egonun patlama zamanları. Ee, aynı zamanda Merkür de Uranüs'te kare yapıyor. Ee, yani o dediğim gibi on sekizinden sonra e, biraz böyle fazla gaz e, enerjisi var havada. yirmi beş Temmuz'da Venüs-Jüpiter karesi var. Bu da tam böyle eğlence zamanı. Ee, disiplinden uzak, tatil yapmanız için çok iyi bir zaman olabilir. Tembellik böyle. Fazlaca para harcama, borçlanabilirsiniz. Mesela diyet falan yapıyorsanız hiç iyi bir zaman değil. E, tutamazsınız kendinizi. Biraz yapması imkansız gibi geliyor. Ee, sonra yirmi sekizinde Jüpiter geri gitmeye başlıyor Koç'ta. Tekrar balığa doğru gelecek. Ekim ayında balığa girecek. Son defa aralığa kadar balıkta kalacak. Ee, yirmi sekiz Aslan'da da bir e, yirmi sekiz Temmuz'da da Aslan'da bir yeni ay olacak. Aynı günde Merkür-Uranüs karesi e, var. Yani yeni ay ile beraber böyle beklenmedik, e, yani Merkür-Uranüs kare yaptığı zaman beklenmedik genelde üzüntülü bir haber olabilir. Planların değişmek e, zorunda kalması durumu olabilir. Yanlış anlaşılmalar e, olabilir. Sonuçta aslan vurgusu da çok fazla. Çok ben ben ego gururla konuştuğunuz zaman e, kendinizi net olarak ifade edemeyebilirsiniz. E, yani Temmuz'un sonlarından itibaren Ağustos'un ortalarına kadar böyle daha çok uranyen bir hava var. E, yani tansiyonlu beklenmedik gelişmeler olabilir. E, yani Mars Plüto karesiyle başlayan bu ay Temmuz ayı beşinden sonra böyle gayet huzurlu, eğlenceli e, gözüküyor. Dolunaydan sonra biraz işler değişiyor. E, bir de en son olarak otuz bir Temmuz'da Merkür Aslan'dan e, Kova'daki Satürn'e bir karşıtlık yapıyor. Bu da sıkıntılı bir açı. Yani böyle ciddi düşünmek, biraz böyle e, melankolik düşünceler e, ya da iletişim, e, negatif e, muhabbetler ya da üzüntü getiren iletişim, konuşmalar. E, mesela özgüvenin bir anda azalması, o Aslan'daki özgüven e, Satürn'den aldığı kovayla e, <laughs> Kova'dan aldığı Satürn'den karşıtlıkla e, azalabilir. E, yani o çok konuşan Merkür Aslan'daki şey bir anda böyle susmak zorunda kalabilir. Çünkü kötü bir haber gelebilir. E, bir de bu dönem böyle biraz fazla ciddi e, kararlar alınmaması, böyle imzaların falan atılmaması gereken bir dönem olabilir. E, yani sonlarına doğru ayın biraz daha böyle intens, e, yoğun, e, gururlu, ego yüksek, cesaret yüksek, gaz, e, cesur bir karar almaya eğilim e, getirebilir. E, tabii ki sonlarına doğru da Satürn'den aldığı karşılıkla bu temalar biraz değişebilir. Benim Temmuz ayı ile ilgili e, görebildiğim şeyler bunlar. Dediğim gibi yani önümüzdeki ay bu transitlerle ilgili de tek tek videolar yapmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.